Sizlere aktaracağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ee, önemli gelişmeler var. Ee, şehir heyecan içerisinde. Taraftarlar o sene bu seneyi bekliyorlar. Ee, hasret sona ereceğini tahmin ediyorum. on bir yıllık Süper Lig hasretinin bu sezon sona ereceğini tahmin ediyorum.
Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da Başkan Yüksel Yıldırım e, yaklaşık üç dört dakika önce yaptığı açıklamada yeniden birlik ve beraberlik mesajına dem vurdu. Gerçekten Samsunspor adına çok önemliydi bu mesajlar. Özellikle e, hemen şöyle bakıyorum, videomuzu başlatmışız zaten YouTube üzerinden.
Evet. Hı hı.
Bu canlı yayınla sizlerle birlikte oluyoruz sevgili spor severler. Programımızı paylaşarak ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz diyorum ve e, Başkanımız Yüksel Yıldırım yine birbirinden önemli açıklamalara imza attı.
Devamlı bu sıralarda e, açıklamalar yapıyor.
Birlik beraberlik mesajından e,
Evet. Tek yürek olalım, e, birlik beraberlik içerisinde olalım. Bu sene o sene kendisi söylüyor.
evet.
E, kesenin ağzını da açtı, iyi transferler yapıyor, verimli.
Evet. Bugünkü yaptığı açıklamada da zaten Yüksel Yıldırım Başkanımız e, transfer konusunda şampiyon olmak için kesenin ağzını açtık.
Evet.
E, Bayram Bektaş hocamızla birlikte uzun vadeli bir planlamayla Samsunspor'u bu sene şampiyon yaparak e, Süper Lig'de Avrupa kupalarına katılmak için mücadele vermesini istiyoruz dedi. Gerçekten son derece önemli açıklamalardı.
Bayram Bektaş'ın da biliyorsun milli takımdan dolayısıyla spor camiasında iyi tanınan bir teknik direktör olduğu için e, faydalı olacağını zannediyorum.
Evet.
Zaten o da iddialı e, demeçler veriyor. İnşallah e, yarın akşam saat e, on sekizde e, sezon açılıyor inşallah.
Evet sevgili spor severler, bunu da size buradan yeniden aktarmak istiyorum. Yarın Nuri Hasan tesislerinde Samsunspor'un ilk antrenmanı gerçekleşecek. Ee, gelen talep üzerine taraftarlarımızın müthiş baskısının ardından Samsunspor Kulübü de bu konuyla ilgili açıklama yaptı ve Nuri Hasan tesislerinin saat on yedi elliden itibaren on yedi elliden itibaren kapılarını taraftarlara açacak ve taraftarlarımız sezonun ilk idmanını, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ilk antrenmanını e, Nuri Hasan tesislerinde bulunan tribünlerden, yan, yan kenarlardan izleyebilecekler, takip edebilecekler.
Evet. On, on sekiz diyelim. Evet. Başlıyor. Evet.
Bizler de duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte Haber bin dokuz yüz altmış beş olarak orada olacağız.
Beraber orada olacağız. Hı.
YouTube üzerinden yapacağımız canlı yayını da e, gurbette olan taraftarlarımıza, işte olan taraftarlarımıza canlı yayını aktaracağız inşallah. Ee, kanalımıza abone olarak Samsunspor'la ilgili tüm gelişmeleri YouTube üzerinden takip edebilirsiniz. Evet sevgili spor severler, bir önceki yayınımızda da duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte size müjdeli haberi vermiştik. Yusuf Abdioğlu ile Samsunspor her konuda anlaşma sağladı.
Evet.
Daha önce Hatayspor ve Ankaragücü'nde şampiyonluk sevinci yaşayan, bu ligi çok iyi bilen Yusuf Abdioğlu tatil dönüşü e, büyük ihtimal bu hafta Bu hafta içerisinde inşallah kendisini Samsunsporlu yapacak, resmi sözleşmeyi imzalayacak.
Kalite. Balayında herhalde evleniyor.
Evet, hemen ilk yorumumuz da geldi buradan. Ee, Şahin Doğutaş, Erdal Baba hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, YouTube'a da, YouTube'da biraz yeni sevgili spor severler.
Sağ olasın.
Ee, e, canlı yayınımızı paylaşarak ve beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Yusuf Abdioğlu ile birlikte Ahmet Yazar ismi gündeme geldi. Oyuncu sosyal medyadaki bir biyografisinden Tuzla Spor'u çıkardı. Samsunspor'a gelmek çok istiyor.
Evet. Ama bir pürüz var galiba.
Ee, Tuzla Spor futbolcumuzla sözleşmemiz devam ediyor diyor ama Ahmet Yazar'ın Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki sözleşme detayında e, yeni sezon öncesi boşta olarak görünüyor. E, bununla ilgili bir karmaşıklık var. Bu pürüzlerin giderilmesinin ardından e, Ahmet Yazar da Samsunspor'a transfer olacak e, yüksek ihtimalle.
Herhalde giderilir gibi geliyor bana.
Bunun yanında Samsunspor beş transfer daha yapacak sevgili spor severler. Stopere gereken transfer yapıldı. Kanatlara gereken transferler yapıldı ama bir yerli ya da yabancı forvet olabilir. Yabancı kuralıyla alakalı da Türkiye Futbol Federasyonu bir yeni bir açıklama yaptı.
Evet. Evet.
Ee, birinci ligde mücadele eden takımların kadrosunda toplamda sekiz yabancı futbolcu olabilecek. Bunların beşi sahada, ikisi yedek kulübesinde, biri ise tribünde olabilecek.
Evet. Evet.
Ee, gerçekten son derece önemli. Ee, yeni sezon öncesi bu kararın da transfer dönemi öncesi açıklanması da gerçekten çok önemli.
Açıklandı. Evet. Evet.
Şimdi forvetimizde Tomane var.
Evet.
E, Gaitan transferi yapıldı Laura. E, bununla birlikte bir forvet arkası gibi zaten Tomane oynuyor. Hemen taraftarlarımıza da yeni gelişmeyi aktarmak istiyorum forvetten söz açılmışken.
Evet.
So, e, geçen sezon Samsunspor'un transfer gündeminde bulunan Portekizli genç forvet oyuncusu Ronaldo Tavares yeniden gündeme geldi. E, yabancı basında yer alan haberlere göre oyuncuyu İtalya Ligi'nden de isteyen kulüpler var.
Evet.
Ancak Samsunspor'un bir adım önde olduğu yazılıp çiziliyor. Bununla alakalı da ilerleyen saatlerde Haber bin dokuz yüz altmış beş olarak sizlere bilgiler aktaracağız internet sitemizden. Ronaldo Tavares geçtiğimiz sezonlarda Portekiz liglerinde mücadele etmiş, e, yırtıcı, etkili bir forvet oyuncusu diyebiliriz.
Evet.
Ancak geçen sezon oyuncu kulübünde kalmayı seçmişti. Samsunspor'da bu karara saygı duyarak transferden vazgeçmişti. Bakalım yeni sezon öncesi Ronaldo Tavares ile ilgili de nasıl gelişmeler yaşanacak?
Neler olacak bakacağız ileri haftalar.
Bunu canlı yayında sizlere aktaracağız sevgili spor severler. Ee, canlı yayınımızı yorum yaparak canlı yayınımıza ve canlı yayınımızı paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Evet, bir diğer transfer gelişmesi de Trabzon medyasında yer alan haberlere göre Samsunspor Erce Kardeş ile Erce Kardeşler'le ilgileniyordu.
Ama başka yere gittiler herhalde.
Ee, e, Samsunspor'un futbol direktörü Batu Kaplan herhangi bir e, ilgilen bu futbolcuyla herhangi bir şekilde, evet ışıklar yandı, güzel oldu gerçekten de.
<laughs> Daha güzel oldu, evet.
Erce Kardeşler'le ilgilenmediğini Batu Kaplan ilgilenmediklerini belirtti. Oyuncuya Giresunspor ve İstanbulspor talipti. Oyuncu Süper Lig'de oynamak istediği için İstanbulspor'u tercih etti. Bu da son gelen bilgi. Bununla beraber Eren Tozlu birinci Lig takımlarının forvet listesinde yer alan futbolcu. Ancak Eren Tozlu geçmiş sezonlarda Samsunspor'da oynadığı için Samsunspor bir adım daha önde.
Bakalım e, ne olacak? O da da e,
Eyüpspor ve Samsunspor bu futbolcuyu kadrosuna katmak için uzun uğraşlar veriyorlar. Bakalım ne olacak? Başkanımız Yüksel Yıldırım'ın e, transferde kesenin ağzını açtık. Sezona şampiyonluk parolasıyla başlıyoruz dediği için e, Eren Tozlu transferinde de mutlu sona yaklaşabiliriz diye umuyorum.
bu sene kesin inşallah diyor.
Çünkü e, Eyüpspor ve Pendikspor'da inanılmaz atılımlar yapıyor transferlerle ilgili. Onlar da maddi anlamda en az Samsunspor kadar güçlü.
Evet.
E, bununla beraber e, Ronaldo Tavares söyledik. Ahmet Yazar'a değindik. beş transfer daha yapacağız dedik. Bunların bir tanesi Yusuf Abdioğlu'yla gerçekleştirdi. Spor stoper transferimiz. Kanat transferimiz Ahmet Yazar. yüzde doksan oldu gibi inşallah Tuzla, Tuzla Spor'la arasındaki pürüzü çözer.
Bir o pürüz çözülür. Evet.
Hemen şöyle yorumlara değinmek istiyorum.
Bir bak bakalım.
Samet Kutbay, Samsunspor basketbola destek verilmesi lazım. Hem futbol hem basketbol Süper Lig'e gelecekte gelecek sezon çıkıp kupayı kutlama yapalım demiş.
Son dakikada kaçırdık.
Ee, yani ben buradan e, basketboldan açılmışken söz, yani Samsunspor'a playoff yaramıyor. Ne yazık ki
Bak gördün, elendik, yendiğimiz.
futbolda iki kez playoff'larda finallerden döndük, Süper Lig'e çıkamadık. Ayrıca yarı finallerde futbolda playoff'ları yarı finallerde geçemedik.
Evet. Baskette de böyle oldu.
Basketbolda da son iki sezondur ne yazık ki Samsunspor finallerde kaybediyor. Yani içimiz gidiyor diyebiliriz. Yani playoff'larda artık bizi sevmiyor mu playoff'lar, yoksa ters tepki mi yapıyor, anlamak mümkün değil. Bir türlü playoff'larda yüzümüz gülmüyor.
Evet, evet.
Halbuki bu takım şuradaki iki maçı kazansaydı, Konya'da iki maçı mağlup olsak bile burada final maçında üç iki biz her türlü kazanırdık diye düşünüyorum ama burada ne yazık ki Konyalı sporcuların, oyuncuların e, tuzağına düştük diyebiliriz.
Kazanabilirdik, evet. Yapmış olduğu tuzağın içine düştük, evet.
De, tuzağına düşmemizin ardından da ne yazık ki istenmeyen görüntülerden sonra Konya bizim elimizi soğuttu.
Evet.
E, oyunu istediği gibi çevirdi. Hakemi arkalarına aldılar. Bir şekilde bizi burada mağlup edip skoru bir bire getirip Konya'da üç birlik skorla Süper Lig'e çıkan taraf oldular. Yani insanın içi gidiyor gerçekten. Gönül isterdi ki Samsunspor ilk olarak basketbolda Süper Lig'de çıksın.
Evet, evet.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda futbolda da Süper Lig'e çıkalım ama ne yazık ki basketbol takımımız da e, playoff'lardan bir şanssızlıktır.
Evet. Gidiyor.
Gidiyor, bir uğursuzluktur.
Bakalım inşallah. He.
İnşallah yeni sezonda şeytanın bacağını kıracağız.
İnşallah. Yorum var mı?
Evet, Şahin Doğutaş, kaleci kim olacak abi? Bil-, bize bilgi verir misiniz?
Bir yerli kaleci geleceğini tahmin ediyorum.
Yerli kaleci, yani Ümraniyespor'un kalecisi de bununla ilgili gündeme geldi. Bu Burak ismi gündemde ama şu anda Süper Lig'den de bir kaleci olabilir. Bununla ilgili Samsunspor Futbol Direktörü Batu Kaplan çalışmalarımız sürüyor yönünde bilgi aktardı bizlere.
Var. Evet.
Hemen Samet Kutbay, Yunus, Yusuf Emre, Gültekin, Burak Oyur. Evet, kendisi de burada demiş. Lokman Gör, Erdem Özgenç ve Murat Murat Uçar isimleri geçiyor. Murat Uçar yani yüzde doksan Eyüpspor ile her konuda anlaştı.
Anlaşıldı.
Ya Eyüpspor ya da Pendikspor. Sevgili spor severler, Eyüpspor ve Pendikspor'un e, bir bağ şeyleri var. Her iki kulüpte birbirine duyarlı kulüpler.
Yakınlar. Hı hı.
Başkanları aynı olmasa da aynı şirketin takımları olduğu için bir futbolcuyla Eyüpspor'a ya da Pendikspor da ilgilenebilir. Bu iki kulüp Murat Uçar'la ilgileniyor. Büyük ihtimal Murat Uçar e, bu İstanbul temsilcilerinden birine transfer olacak. Erdem Özgenç ile ilgili gerçekten bu ligi çok iyi bilen, çok kaliteli, şampiyonluk sevinci de yaşayan, geçmiş sezonun orada da e, çok önemli futbolcu.
Evet.
İnşallah olur diyorum. Çünkü öylesine bir kaliteli sağ bek olursa Samsunspor sol bekimiz de zaten Mücahit Albayrak'ın transfer olmasıyla birlikte çok güçlendi. Ayrıca yedekte Soner.
Evet.
Ee, gidecek oyunculardan da bahsetmek istiyorum sevgili spor severler. Yılport Samsunspor, Vukan Savicevic, Selton, Eralt Çinari, Talha, e, Talha, Tolcay Ciğerci ve Hüseyin Öztürk de yeni sezonda devam etmeyecek.
Beraber olmayacaklar.
Evet, kiralık olan kiralık olarak gelen Kayamba ve Tallo'nun sözleşmeleri zaten yenilenmedi, opsiyonları kullanılmadı. Bu futbolcuların yanı sıra kadrodan bir iki futbolcunun da kiralık olarak farklı takımlara gönderilmeleri gündemde. Ee, özellikle Yusuf Abdioğlu'nun transferiyle birlikte savunmada Yunus Alim Öztürk'ün de yer alması iyice elimizi güçlendirdi.
Evet.
Şu anda bir orta sahaya Celil'in yanında Osman'ın ve Hasan Hasan Kılıç'ın yanında e, bizleri idare edebilecek bir orta saha, bir yerli forvet, yerli ya da yabancı forvet, özellikle yabancı kuralını e, yedi artı iki artı bir olarak sekiz açıklanmasının ardından yabancı futbolcuda transferinde de elimiz güçlendi diyebiliriz.
Hasan da bizden. Ha. Düşünüyorlar. Bir kanat da düşünülüyormuş herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, bir de kanat futbolcusu düşünülüyor. Diomande ile ilgili de Bayram Bektaş hocamız e, bu futbolcu ile ilgili karar verecek. Çünkü kendisi geçen sezonun ilk yarısında üst düzey performans sergilemiş. Ama yaşadığı şanssız sakatlıklar nedeniyle kadroda yer alamamıştı.
Evet.
Neredeyse yarım sezondan fazla formasından uzak kaldı yaşadığı talihsiz sakatlık nedeniyle.
Evet.
Bayram Bektaş hocamız gerek Samsun'da gerekse e, kampta bu futbolcuyu yakından takip edecek.
Evet.
Son kararı kendisi verecek. Bizler de merakla bekliyoruz sevgili spor severler. Evet, hemen yorumlara devam etmek istiyorum. Mustafa Şahin Türk, merhaba arkadaşlar, iyi yayınlar demiş. Emirhan Akıcı, hocam teknik direktörümüz kim demiş.
Sağ olsun
Bayram Bektaş olarak Samsunspor Bayram Bektaş ile her konuda anlaştı. Yeni teknik direktörümüz Bayram Bektaş.
direktörümüz, evet.
Y Ç adlı kullanıcımız, takipçimiz Erdal Bey'in yorumlarına güveniyoruz eskiden beri.
Sağ ol. <laughs> Teşekkür.
Hocamız Bayram Bektaş olarak da cevap vermiş hayretten izleyicilerimize.
Evet.
Evet sevgili spor severler, YouTube üzerinden yeniyiz. YouTube'da yeniyiz. İnşallah Haber bin dokuz yüz altmış beş olarak duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte YouTube'da sizlerle birlikte daha çok büyüyeceğiz.
İnşallah, inşallah. Devamlı yapıyoruz zaten.
Kanalımıza abone olarak, kanalımıza abone olarak ve e, yorum kısmına ve e, canlı yayınımızı paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Hemen şöyle notlarımın arasına bakıyorum.
Gerçekten Yüksel Başkanımız son iki günde birbirinden önemli açıklamalara imza attı.
Açıklamalar yapıyor taraftarlara, evet.
Dün özellikle birlik beraberlik anlamında, bugün de Samsunspor'un gelecek anlamında yapacağı atılımlara dikkat çeken bir açıklama yaptı. Ee, Bayram Bektaş hocamız da yaptığımız planlamada ilk olarak Süper Lig'i hedefliyoruz. Ardından Süper Lig'de bir iki sezon kalıcı olarak, ondan sonraki dönemlerde de Avrupa kupalarını, ben de Haber bin dokuz yüz altmış beş nokta com'da haberi yaparken başkanımız Yüksel Yıldırım'ın Şampiyonlar Ligi ile çekinmiş olduğu kupayla o görseli kullandım haberin resminde.
Ondan sonra Avrupa kupaları
İnşallah yani Allah bize de nasip eder diyorum.
İnşallah nasip edecek inşallah. Kim niye olmasın?
Çünkü neden olmasın, geçmiş sezonlarda Samsunspor birbirinden önemli şeylere imza attı. Özellikle de kaptanımız Ercan Koloğlu'nun geçmiş yıllarda Ali Sami Yen Stadı'nda yaşadığı bir röportaj var maçın ardından.
Evet. Evet.
E, hakemlere serzenişte bulunuyor. Biz de diyor Avrupa'ya oynuyoruz. Bizim de U E F A'ya gitme şansımız var. Bize bir tane faul çalmıyor, taraf tutuyor, maçın ağırlığını kaldıramıyor diye serzenişte bulunuyor. Buradan da kaptanımız Ercan Koloğlu'na selamlarımızı iletelim.
İnşallah.
İnşallah o günlere, o eski günlere, o eski şaşalı günlere Samsunspor dönecek.
Evet, beraber gittik İngiltere'lere, Wembley'lere, e,
Evet. Bugün de sosyal medya hesabınızdan Tanju Çolak'la ilgili fotoğrafınızı paylaştınız.
Tanju Çolak'la resim var. Evet.
Sanıyorum sene seksen dokuz muydu?
Yok, seksen iki.
seksen iki senesinde deplasman fotoğrafı galiba.
Çok eski. Tanju'nun da yeni e, Samsunspor'a geldiği yıl.
Gençlik yılları.
E, Ankara'da e, Anıt Otel'de çekildiğimiz sezon.
Bir deplasmandı galiba.
Şeyde e, Necati Öksüz hocamın kaynak o resmi verdi.
Evet.
Sağ olsun.
Evet sevgili spor severler, işte yılların deneyimi, elli altı yıllık sevdası duayen gazeteci Erdal Cansu, Allah uzun ömürler versin diyorum.
seksen iki. <laughs> Amin cümlemize versin.
Buradan başta duayen gazeteci Erdal Cansu başta olmak üzere tüm babaların da Babalar Günü'nü kutluyoruz sevgili spor severler.
Ben de onu diyecektim ve bütün e, bizleri de, e, izleyen taraftarlarımızın, bizleri takip edenlerin Babalar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah rahmet olmuş, e, e, rahmete e, ulaşmışlara da Allah rahmet eylesin diyoruz. Kalanlara da uzun ömür diliyoruz. E, bir şey daha söyleyeyim.
Evet. Tabii ki.
E, bugün saat on sekizde biraz sonra oraya gideceğim. Muharrem Tosun, e, Karadeniz Spor, e, Ayvacık Spor'la e, Süper Lig'e çıkma mücadelesi verecek.
Süper amatör.
Te-, temiz bir haber, yeni ve taze haber.
Evet.
Ben de orada olacağım. Millet Bahçesi'ndeki e, statta oynanacak.
Ee, yan sahada, yan sahada.
E, merak etmek isteyenler, e, seyretmek isteyenler gelebilir diyorum.
Evet, Samsun'da spor diyoruz. Samsun'da gerçekleşen bütün spor faaliyetlerini en sıcak şekilde sizlere aktarmak istiyoruz sevgili spor severler.
Evet.
Yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz.
Evet.
Samsunspor Ee, Yusuf Abdioğlu ile her konuda anlaşma sağladı. Ahmet Yazal'la yüzde doksan anlaşma sağladık diyebiliriz.
Anlaşma durumu var. Pürüz, pürüz giderilecek.
Sadece Tuzla Spor'la arasındaki pürüzü gidermesi halinde bununla birlikte Samsunspor üç bölgeye daha transfer yapacak.
Hı.
Gerek kaleci, gerek forvet, gerekse bir orta saha daha transfer edilecek Samsunspor'da. Ee, son olarak da Ronaldo Tavares'le ilgili Samsunspor'un ulusal basını, yani yabancı basınlarda, yabancı kaynaklı basınlarda yer alan habere göre Samsunspor'un yeniden Ronaldo Tavares'i gündemine aldı.
Bir gelişme var.
Genç futbolcunun da bu kez Samsunspor'a gelmeye sıcak baktı. Gelen bilgiler arasında ilerleyen yayınlarımızda, bundan sonraki yayınlarımızda da transfer gelişmelerini an ve an sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyorum ve sözü Duayen Gazeteci Erdal Cansu'ya bırakıyorum.
Evet sevgili spor severler, böyle güzel bir pazar gününde sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sizlere en sıcak Samsunspor ve gelişen Samsun'daki spor haberlerinden günü günü dakika dakika haberleri aktarmaya devam edeceğiz. Ve Çarşamba Spor biliyorsunuz küme düştü. Üçüncü ligde terk etti. Bal Ligi'nde mücadele edecek. Onlara da başarılar diledikten sonra hemen sizlere şöyle Korkmazlar Piyaza sıfır ve ikinci el oto alım satım İbrahim Korkmaz, Ertan ve Serkan Korkmaz, Ankara Otonomi'den İlker Özaslan, Mehmet Akay ve Ceylan Yaralı, Teknik Hırdavat Tarık Özal ve oğulları, Mecellan Kafe sahilde Hüseyin'e buradan sevgi ve selamlar. Ee, aynı zamanda Sam, Samlain Temizlik, Rentekar, em, e, Emlak Alım ve Satım Süleyman Gülmen, Sınır Beton, Parke Taş ve Tikenli Tel İmalatı Aydın İşmerci İnegöl Bursa, Yakomos Rentekar, Oto Kiralama Alım Satım Selahattin Yılmaz, Namlı Şarküteri Gıdanın her çeşidini bulabileceğiniz şarküteri Ömer Genç ve Melih Genç, Kadir Tonyalı Ali selamlarımı iletiyorum. Hasat Motorlu Araçlar Galeri, Ziraat Aletleri ve Oto Alım Satım Galip Aslan ve oğlu Eyüp Aslan'a selamlar. Dayı Auto sıfır ve ikinci el oto alım satım Fikret ve Tufan Ekinci Samsun Çarşamba. Özdemir Yapı Balkon, cam balkon bir numara düşekabin ve sinek imalatı Abdullah Serdar Uzun. E, Has Pirinç Terme'nin tek markası Türkiye genelinde sevkiyat Ömer ve Temel Adalı Terme Samsun. Durma Mobilya Mehmet Durmuşoğlu selamlarımızı iletiyoruz. Toramanlar Pirinç ve Akaryakıt Hacı Şevket Harun Toraman Samsun Çarşamba. Uğur Ofset Matbaacılık bir numara temiz ve kaliteli iş Tuncay ve Köksal Bulut. Şaban Kayan İnegöl Samsunlar Derneği Başkanı Bursa İnegöl'e selamlarımı iletiyorum. Ee, Etkinlikleri var. E, onlar da e, güzel e, bir şeyler yapacaklar.
Evet.
Buradan tebrik ediyorum. O etkinliğe de katılabilirsiniz İnegöl'de diyorum. Togi Aktaş, Gazi Caddesi'nin gülü, Samsunspor fanatiği Aktaş Fotoğrafçılık Samsun, Cemil Usta'nın yeri lokantacılık, e, Tekeköy Samsun, Şifa Dünyası Erdede Derman Aktar Hikmet Katırcı ve çalışanlarına selamlar. Bahçe Restoran Çarşamba'nın lideri lokantası Osman Tolga Konaşoğlu, Stal Elektronik Market Ahmet Özcan Abali Caddesi selamlar. Bekar Koyumcu Osman Kemal Bekar Çarşamba Samsun. Kemal İnşaat herkesin bir dairesi olsun diyor Kemal Sayın. İlk adım Samsun, aynı zamanda son olarak da e, Beradiye e, Bolu Spor'un fanatik e, taraftarı Beradiye Hanım'a da Bolu'ya buradan sevgi ve selamlarımı sunarak Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları, sizlere bu güzel programdan iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle beraber kalın. Allah'a ısmarladık.
Evet sevgili spor severler, yarın Samsunspor'un Nuri Hasan tesislerinde gerçekleştireceği yeni sezon ilk antrenmanında bizler de duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte Nuri Hasan tesislerinde olacağız.
Beraber olacağız.
Sizleri de buradan Nuri Hasan tesislerine davet ediyoruz. Meşalelerle, tezahüratlarla takımımıza ilk antrenmanda hoş geldiniz demek için yarın saat on sekiz sıfır sıfırda Nuri Hasan tesislerinde olacağız.
İnşallah.
Bundan sonraki yayınlarımızda da Samsunspor ile ilgili en son gelişmeleri sizlere aktarmak için birlikte olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.